TMMOB Gemi Mühendisleri Odası'nın 68. yıl dönümü 10 Aralık Cumartesi akşamı Titanic Business Kartal Otel'de düzenlenen geleneksel oda gecesiyle kutlandı. İMEAK Deniz Ticaret Odası'nın da ana sponsor olduğu geceye İMEAK Deniz Ticaret Odası Meclis Başkanı Başaran Bayrak iştirak etti. Çok sayıda davetliyi bir araya getiren organizasyon kokteyle başladı.
50 yıl, 40 yıl, 25. yıl plaketleri verilecek. Ayrıca işte sponsorlarımız var. Bunlara plaketlerimizi vereceğiz. Ve 25. yıl plaketlerinin çoğunu da ben sınıf arkadaşlarıma vereceğim. <laughs> Bu da aşırı heyecanlandırıyor beni.
Deniz Ticaret Odası ile Gemi Mühendisleri Odası'nın işbirliği uzun yıllardır devam ediyor. Sektörümüze vermiş olduğu mühendislik hizmetleri ve yadsınamaz. İşbirliklerimiz devam edecektir. Kendilerini ilgiyle ve sevgiyle takip ediyoruz. Başarılar diliyoruz Gemi Mühendisleri Odası'na.
Özellikle meslek dayanışması bize çok kıymetli, çok değerli. Tabii sadece gemi mühendisleri açısından değil, denizcilik sektörü açısından gerek tersanelerimiz, gerek deniz ticaret odamız, gerek mühendis odamız. Dolayısıyla hep birlikte ülkenin kalkınması için yıllardır güzel bir efor sarf ediyoruz. Dolayısıyla yılda bir de bir araya gelerek bunu tabiri caizse kutluyoruz.
Kokteylin ardından da salona geçildi ve meslekte 25. 40. ve 50. yılını dolduran üyelerin plaketleri takdim edildi. 65. dönem Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı AK Parti Kars Milletvekili Ahmet Arslan da 40. yılını doldurması sebebiyle plaketini aldı.